Aha.
Evet, bu tünelde bayağı bir emeğimiz var.
Bəli, var. Bizim bu tünel artıq açıldı. İndi biz bu tünelin açılışını eləyirik.
Bura açıldı mı? Alo, bura açıldı. He. He?
Açıldı, açıldı. Bu tünel açıldı.
E nerede bu T beş çıkışa, T beş giriş tarafı mı açıldı bir tane?
Hə, bir dənə bu açıldı.
İyi açsın.
Evet, aynen bu taraf.
Deməli, daha biz dolaşmırıq da dağı. Buradan girdik, o tərəfdən çıxırıq.
Aynen öyle, dolaşmıyorsun.
Ha, ha, daha dolaşmaya gerek yok.
Ya İshaq Usta, bu tunelin uzunluğu nə qədərdir?
Bu beş yüz metre.
beş yüz metrə.
Evet.
Deməli, bu tunelimizin uzunluğu beş yüz metrədir.
Öbürü kaç metre kalı? Öbürü altı yüz mü?
beş yüz metrə. Bu tunelimiz artıq hazırdır.
Evet.
İndi bu tunelin içində başqa tamamlama işləri getməlidir. İnşallah. Ha, bu da sənin makinan, bax. Yol versə keçərdik.
Aslında bir gün bir Füz Füzuli'ye gidip gezmek lazım ya amma. Buralarda insan bunları yapmıyor. Her gün her gün.
Ya usta, bu şeyi ayaqlasaq olar mı?
Geç, su hortumuydu. Bir şey olmaz.
Ha, bir şey olmaz ki.
Yok, elektrik bağlamamış daha bak. Elektrik kablosunun üzerinden hiçbir zaman geçmiyor.
Maşallah, maşallah. Tunelimiz ne güzel olmuş bak.
Evet, ne kadar yakın mesafeden çıktık görüyor musun?
Ha.
Ne, ne kadar donuyorduk.
Aslında bir aş kapağı üstünü de bir doldursalardı komple kapalı tünel olurdu.
Ha, indi bundan sonra bunun içində e, başqa işlər gedir.
Yok, daha var. Daha bir kademe daha inecek.
Hələ, hələ, hələ bu enəcək aşağı, hündürlüyü.
Alt yarı var, invert var. İki kademe inecek.
Ha, bu iki qədəmə yenəcək. Hündür olacaq. Ondan sonra buradan aha, buradan çıxdıq.
T dörde çıktık bak.
İndi bunun qarşısındakı o tunelimiz. İnşallah o da bu yaxınlarda açılar. Birbaşa bu tuneldən girib o tuneldən çıxarıq.
Evet.
Allahın köməkliyi ilə. Xeyri uğuru olsun.
Orayı, orayı çok da, dolan.